İslam'da vasiyet şöyle maddi olarak, mali olarak vasiyet vardır. Vasiyet vardır ama malının tamamında tasarruf hakkı yoktur. Bunu daha evvel anlatmıştım. Bir daha söyleyeyim. Tereke bir insanın öldükten sonra bıraktığı malın <clears throat> ismine tereke denir. Mal varlığına tereke denir. Terekede ise en fazla üçte birine insan tasarruf hakkı onundur. Ben vasiyet ediyorum malımın tamamını filanca oğluma. Ya da vasiyet ettim TSK'ya, Kızılay'a, Darül Aceze'ye mesela dese. Bu vasiyet geçerli midir İslam'a göre? Geçerli değildir. Üçte biri en fazla geçerli olur. Yani bir adam vefat ettiği zaman üçte biri, malının üçte biri üzerinde sadece tasarruf hakkı vardır. Geri kalan ne olur? Miras olur. Miras da İslam'a göre pay edilir. Erkeğe tam, kadına yarım değil mi? Erkeğe iki, kadına kız kardeşe bir gibi. Yani yarı yarıya. Hükümleri de onun öyle. Anneye işte 8'de 1, çocuk varsa yoksa işte 4'te 1 gibi hükümler var. Miras hükümleri, feraiz hükümleri değişiyor. Ama malının tamamını işte şimdi diyorlar ya Ferdi Tayfur işte bilmem malının bilmem ne kadarını TSK'ya bilmem Kızılay'a bağışlamış, kızı itiraz ediyormuş.
Bu akşam açıkladılar.
He?
Lösemi'ye verdiler.
Lösemi Vakfı'na
Bir de Türk Silahlı Kuvvetleri, bir de bir yer daha söylemiş hocam.
ya bir yer daha var herhalde.
Bir yer daha var. Yani üç yere söylemiş.
3 yere. Vasiyeti yeni açıklandı ama.
Evet, bu akşam açıklandı.
Bak vefat edeli ne kadar oldu?
Zaten onun kavgasını yapıyorlar zaten hocam şu an.
2 hafta oldu mu? Bir ay. He?
Çarşamba 40 gün oluyor.
Çarşamba 40'ı mı okutacaklar?
Levent de camide yapıyor.
<laughs> Maşallah. Evet. Olabilir canım. Biz onunla ilgili sohbet ettik ya. Tabii Ferdiciler o hocam diyor, kralsın hocam diyor. Tabii. Onunla ilgili konuşmuştum ben. Allah rahmet eylesin dedik. Adama dua edilir mi falan diyorlar. Niye dua ediyor? Adam gavur mu arkadaş? Şarkıcı olabilir, türkücü olabilir. Bu adam Müslüman da. Senin annen günahsız mı? Baban günahsız mı? Niye hatim okuyorsun arkasında? Niye Yasin okuyorsun? Niye dua ediyorsun?
Gene güzel düşünmüş hocam zaten. Yani lösemilere verip, Türk silahlara verip düşüncesini gene güzel vermiş.
Ya tabii yani Allah hayrını kabul etsin diyelim. Yine insanlara faydalı olmak çok güzel. Hayrukum men yenfa'un nas. Hadis-i şerif öyle diyor. Sizin en hayrınız insanlara faydalı olandır diyor. Her açıdan düşünülebilir bu. Dünyevi de olur, uhrevi de olur. Ama maddi de olur, manevi de olur. Değil mi ki insanlara faydan var? Sen hayırlı bir insansın kardeşim. Ümmeti Muhammed'in hayırlı olanlarındansın sen. Çünkü faydan var. Faydan var. He, bu şekilde mesele anlaşıldı mı? Üçte biri en fazla. Atıyorum adamın 10 milyon serveti var. Misal 10 milyon. En fazla işte üçte biri. İşte 3 milyon 330 bin lira mesela. En fazla o kadarını ben vasiyet ediyorum şuraya vereceksiniz. Misal.
Başka hakkı yok. Ulan nasıl ya? Bütün para benim değil mi? Sen öldükten sonra senin değil. Sen öldükten sonra senin değil artık. Çocuklarının o. Mirasçılarının. Anlaşıldı mı? Onlar isterse adına hayır yapar, isterse girer yer içer. O seni bağlamaz. Senden çıktı artık o. Senin onun üzerinde artık hakkın yok. Ruhunu teslim ettikten sonra artık senden iş bitmiştir.
Ölen kişi hocam ölmeden önce malını dağıttıysa, hayır kurumlarına verdiyse, çocuklarına herhangi bir şey bırakmadıysa günahkar olur mu?
O ayrı.
Veya dinen hükmü nedir?
Bir babanın çocuğuna mal bırakma gibi bir sorumluluğu yoktur İslam'a göre. İslam'a göre bir babanın çocuğuna para bırakma, araba bırakma, ev, arsa, iş yeri, dükkan böyle bir sorumluluğu yok, böyle bir mükellefiyeti yok. Allah nazarında böyle bir hesabı yok yani. Varsa malı paylaşacaksa çocuklar arasında adaletli olmasını Allah'ın Resulü Aleyhisselam tavsiye ediyor. İttekullah ve adilu evladekum. Birisi geldi, ya Resulallah benim dedi şu kadar malım var, oğullarım var ama kızlarıma bir şey vermek istemiyorum. Allah'ın Resulü ona öyle söyledi. Kızın var mı? Var. Dedi ki Allah'tan kork, evlatlarının arasında adaletli ol dedi. Mal paylaşımını adil yap dedi. He, adalet demek eşitlik demek değil. Onu söyleyelim. 5 yaşındaki çocuğa 50 kiloluk çuval yüklemek olur mu? Olmaz. Ama 50 kiloluk çuvalı kaldıracak başka adam var mıdır? Vardır. Eşitlik adalet değil. Adalet hak edene hak ettiğini vermektir. Bir adamın oğlunun bir tanesi oğlunun durumu çok iyidir. Ona şu kadar takdir ediyorum, bu kadar verdim der malımdan. Öbürünün durumu iyi değildir. Ona biraz daha fazla veriyorum der. Bu olabilir. Bak bu adalettir işte. Ama kızlara vermem. <clears throat> Hepsi oğullarımındır. <clears throat> Bu adaletsizliktir, haksızlıktır. He, burada oğullarına vebal var mı? Yok. Burada tek vebal babanın üzerinedir, adaletsizliğinden dolayı. Çocuklar arasında adalet yapmadığından dolayı. Peki çocukları varken malını tamamını başka yerlere, hayır kurumlarına bağışlasa verse bu caiz midir? Caizdir. Adamın malı kendinin. Çocuklarına zaten bırakma gibi bir şey var mı? Sorumluluğu var mı? Yok. Kardeşim mal benim, para benim, arsa benim, ev benim. Ben TSK'ya verdim. Ben filanca medreseye verdim. Kur'an kursuna verdim. Lösemi hastalarına verdim. Misal. Çocuklarına hiçbir şey bırakmadı. Olabilir.
Ferdi Tayfur da aynısını yapmış zaten. Hiçbir çocuğu bırakmamış.
Hayattayken, bak hayır, Ferdi Tayfur vasiyet etmiş. Benim anlattığım hayattayken kendi vermiş. Vasiyet bırakamaz diyorum. En fazla üçte birini vasiyet edebilir. Ama hayattayken kendi hür iradesiyle malının tamamını da ne yapabilir? Hayır kurumlarına verebilir. İster dağıtır, ister verir, ister evlatlarına paylaştırır. Hayatta çünkü irade kendinde. İrade kendinden çıktıktan sonra vasiyete iş taalluk ederse o zaman malın sadece üçte birinde tasarruf hakkı vardır. Mesele anlaşıldı mı?
Anlaşıldı hocam.
Gayet net açıklamaya çalıştım ama.
Hocam bir şey düzelteyim de Ferdi Tayfur'un çocukları şey yapmamışlar, itiraz etmemişler. O hayır kurumlarına yapılana itiraz etmemişler.
Neye itiraz etmiş?
Geri kalan mala kayyum atanmasına itiraz etmişler. Birilerinin elinde demek ki, bazı kardeşlerin elinde o malın tasarrufunun bir kayyumda olması.
He.
Yani o hayır yapılanlara itiraz etmemişler.
Ona itiraz etmişler. He, anladım. Hayra itirazları yok. Ha, tamam. Anladım.
Allah alem Ve ona itiraz etmemişler.
Ya olmaması lazım aslında. Çünkü sonuçta ölüye ne lazım?
Hayır lazım.
Hayır lazım. Öldükten sonra Ferdi Tayfur artık namaz kılabilir mi? Oruç tutabilir mi? Zekat verebilir mi? Ona hayır lazım. Kalıcı sadaka. Aklı olan kalıcı sadakaya yatırım yapar. Kalıcı sadakaya. Sadakayı cariye. Orası devam ettikçe ben kabirde rahat ederim. Anlaşıldı mı? En güzel şey odur. Sadakayı cariyedir arkadaşlar. Hayırlı evlat. Bırakabiliyorsan ne mutlu. Sadakayı cariye, kalıcı bir sadaka. Ya da faydalı ilim. Bu kitap olabilir, bu talebe olabilir, bu sohbet olabilir. İnsanların faydalanacağı. Bunlar da faydalı ilim. Üç şey zaten hadis-i şerifte sayıyor. Bunlardan varsa Allah'ın izniyle kabirde rahat edersin. Bunlar çünkü devam ettikçe sana ne yapar? Sermaye akar. Değil mi? Akar. O yüzden malı olan malından versin. İlmi olan ilminden versin. Yetiştirebilen çocuğunu öyle yetiştirsin. Bize kalıcı olan bunlar kardeşim. Geri kalan hepsi boş. Hocam malım yok. Ben çok fazla sadakayı cariye veremiyorum. Hayır, hasenat yapamıyorum. Çocuğum yok. Var ya da söz geçiremiyorum. Misal. O zaman ilme yöneltin. <laughs> Ne yapalım yani? Bir yerde tutturmak lazım değil mi? Bu üçü de yoksa o zaman iş zor. O zaman iş sakat. Evet.